Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün güzel bir saldırı metotları var. Balon lavtazı saldırısı. Eskiden çok kullanılıyordu. Bu aralar artık kullanmaya başlandı. Atıcıların ve madencilerin hasarlarını düşürdükten sonra herkes balon ve lavtazı sistemine geçti. Aslında herkes geçmedi ama yerelde yok, hala atıcı ve madenci saldırıları devam ediyor. Ama küreselde yabancıların en çok kullandığı balon saldırısı bir var. Bu balon saldırısının üzerinde biraz daha çalışacağım sevgili dostlar. Ama üçleme açısından değil de 2 yıldız garanti oluyor. Bir de Clash of Clans'ın canlı yayın etkinliği vardı. Orada işte adminlerin kendi aralarında saldırdıkları balon saldırıların aynı benzeri bu şekilde yapmışlar. 2 lav tazı, 14 dal kavuk ve 27 balon, 8 tane duvar kırıcı ve kral kraliçe. Bir de burada hız büyüsü bende 1. Onu da şimdi şeyi yükseltmeye vurdum. 2'ye vurdum. Onu da 4 yapacağım yükseltmeyi. Yani max yapmak istiyorum. Ondan sonra daha farklı olacağını düşünüyorum. Burada konuğumuz var. Yine bir Clash of Clans videosu içeriği çeken bir kardeşimiz var. Erdem Halit Cengiz. Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Bu arkadaş da Clash of Clans içerikleri çekiyor sevgili dostlar. Clash of Clans, Clash Royale de çekiyor. Kartlarda YouTube kanalını görebilirsiniz sevgili dostlar. Emin olun çok keyifli bir YouTuber diyebilirim. Şimdi Erdem, senin köyde biraz bahsedeyim istersen kısa bir şekilde.
Eyvallah. Olur abi.
Erdem kaç yıldır? Bir buçuk yıldır 9. seviye köy binan var değil mi?
Yani 1,5-2 yıla yakındır oynuyorum da Kömnas 9'da kaldım diyebilirim. Geçmedim ona. Full şu anda zaten Kral Kraliçe dahil olmak üzere. Yani Kömnas 9 full diyebiliriz abi.
Burada kupan kaç abi senin?
2399.
2399, 2300. Seni bulamıyorum. Ha, buldum şimdi burada. 125 level'lık bir köy. 9 seviye köy binası komple her şey bitmiş. Kral ve kraliçe de kendi seviyesine göre max yapmış. Burada her şeyi full, yani her şeyi yükseltmiş. Sadece bir şeyi yükseltmemişsin. Depremle ve hız büyüsünü falan onları yükseltmemişsin.
Aynen. Depreme pek ihtiyaç duymuyorum abi ben. Yani çünkü bildiğin gibi 4 tanesi her türlü duvar yıktığı için çok bir manasız geliyor bana açıkçası deprem yükseltmek. Şu anda zehir yükseliyor. Ben de bir de hızlı yükselteceğim. Deprem bilmiyorum yani. Ben ya pek de yükseltesim yok açıkçası. <clears throat>
Yani şöyle bir şey. Yani laboratuvar boşta kalmasın diye. Yani laboratuvarı hiçbir zaman boşta bırakmamak lazım.
Aynen aynen. O tarz bir durum olduğu zaman şey yapabiliriz.
Peki, peki ona ne zaman yükselteceksin? Onun seviyeye ne zaman çıkmayı düşünüyorsun?
Abi bir kupa kasma serisi vesaire düşünüyorum. Kupa kasma Titan serisi. Ondan sonra basabilirim diye tahmin <laughs> ediyorum bakalım.
Oğlum şu bomba kulesini sen ne zaman 3 yaptın lan? Ben bile daha 2 yaptım, sen 3 yapmışsın.
Bugün bitti abi o da.
Maşallah maşallah. Vallahi billahi. Ama ben tabii yükseltmedim çünkü ben şeyleri yükseltmiştim. Sen söyle. Havan topu, XL'leri falan yükseltmiştim ondan dolayı.
Hı hı.
Şimdi tamam o Erdemciğim bana bir istek gönder abi. Senin köye bir saldırayım. Sevgili dostlar, evet
Tamam abi şu anki kullandığım köyümü atayım yoksa klan savaşı düzenimi atayım?
tamam. At bir tane, birkaç tane üzerinden deneyelim. Sonra küreselde bir tane daha saldırı yapalım sevgili dostlar.
Tamam.
Bu tarz içeriklerin böyle gelmesini diliyorsanız lütfen bunu like atarak da belirtebilirsiniz sevgili dostlar. Bu aralar bu Clash of Clans'a gerçekten çok like istiyorum açıkçası. Çünkü bu hesabı verdiğim 3 yıllık bir emek var. O 3 yıllık emekten dolayı sizden güzel bir like bekliyorum. Gönder abi, gönderdin. Tamam.
Yolladım abi.
Hiç bakmadım, bir gireyim bakayım. Tamam. Burada 3 hava savunması burada. Bir tanesi de burada. Aa, güzelmiş.
Bu arada abi şu anda bomba kulesi yok bu hesap. Yani bu köy düzeninde çünkü yeni değiştirdim yerini kabul etmiyor bildiğin gibi. Bir sürelik bir günlük süre şey yapıyor.
Aynen.
Engel koyuyor.
Hiç anladım anladım.
Bundan dolayı şu anda bomba kulesi yok burada.
Hatta hava saldırısı yapıyorum ya. Herhangi bir sıkıntı olmayacak.
Aynen. Pek bir etkileme olmayacak.
Bu güzel bir anti düzeni yapmışım. Bu bir anti düzeni zaten.
Aynen. Anti 3 yıldız.
Amaç 3 yıldız vermemek gerekiyor da. Şimdi saldıracağım yeri seçmeye çalışıyorum da. Burada XL'leri de havaya bakıyor. Ya burada en sıkıntı ne biliyor musun?
O patlatıcılar da etkili yerde.
En sıkıntısı ne biliyor musun? Sen söyle. Bilgisayardan atabilmek sıkıntısı. Hızlı bir şekilde uzaktan atacağım.
Aynen abi. Bilgisayar sıkıntı.
Nasıl atacağım bilmiyorum, bakalım. Atamıyorum ki, yok. Olmadı bak. Şuraya şöyle. Balonları aslında oradan atmayacaktım balonları ama şurayı kır abi, duvarı kır.
Ama aslında Köynas nokta saldırdığın için dondurma yerine şifa vesaire de alabilirdin ya.
Şurayı donduracaktım. Şu büyük koruyucu biraz durduralım. Şunu da kalsın bakalım. 3 geldi ya. 3 geldi de sevgili dostlar, ben atamıyorum bilgisayardan. Onun öyle bir sıkıntısı var. Hani şey de var. Gaming mouse da aldım aslında ama bir de şeyi görmüş olduk. Lavtazı, iki tane lavtazı aldım ve iki tane lavtazını 3'ten 4'e çektiler ya. O açıdan da hala böyle bir etkisi bayağı, hani 4'ün 4 level olmasının da bayağı bir etkisi varmış.
Hı hı.
Lavtazılar hiçbiri patlamadı. Hani patladı pardon. Patladı ama şeyler ölmedi. O açıdan bayağı iyi. Bu arada kral kraliçe hiçbir şey dokunmadı. Arkadan zaten duvar kırıcılarla geldiğimiz için.
Harbiden.
Evet, şu an balon kalmadı. Bir tane oradan hava şeyi kaldı. Hava savunması kalmıştı. O klan kalesi
Abi zaten o kral kraliçeyi de bıraksan şu anda bu köyü her türlü alır.
yok, almasını aldı da. Hani ben dedim ya başta klan kalesini atmayacaktım. Buradan atacaktım. Hani buradan direkt hava savunmasına girecekti.
Hı hı.
Vay be, sadece kraliçe kaldı. Diyordun ya kraliçe 30 oldu 30.
<laughs>
Neyin 30'u bu? <laughs> Al sana 30. Hala bizimkiler duvar kırmaya çalışıyor.
Abi harbiden
Zaten burası bitti. Hemen şurayı biraz daha hızlandıralım.
ya
Bunun farklı bir düzeni varsa ona da bir saldırı yapalım. Ondan sonra normal bir 11. seviye köy binasına saldırı yapalım.
abi şu anda başka bir düzen yapamıyorum maalesef. Çünkü dediğim gibi engel koydu oyun şu anda bana. Dur bakayım bir daha deneyeyim de.
Onu sen yaparken ben şurada bir şey gösterecektim. Burada saldırı yaptım sevgili dostlar. Kral ve kraliçe ve büyük korucu olmadan saldırı yapabilmek ne kadar etkili olur diye. %40'a geliyor. Fark ettiyseniz görebiliyorsunuz. Aslında buraya da saldırmıştım. Burada da yine hani bilgisayardan atıp ganimet kasıyordum. Bunu hemen 4x'le göstereyim. Lav tazıyı önden atıp arkasından da balonları ve hız büyüsüyle hızlı bir şekilde gidip öfke, dondurma bir şekilde içeri sokmak gerekiyor. Burada duvar kırıcıların önlemi buradan geliyor. Bir de bunu bu şekilde aldıktan sonra şöyle bir şey vardı. Bunların saldırı mesela şöyle bakalım. Hemen farklı bir klandan bir klan vardı. Mesela burada aynısını kullanıyor. Bu şekilde kullanıyor ama kupasını görüyorsanız 6122 kupa yapmış. Büyük ihtimal iki arkadaş birden kasıyor. Çünkü tek başına kasması gerçekten zor. Büyük ihtimal iki kişi kullanıyor. Bu şekilde bir 6122 yaptı. Aslında bunların klanına gitmek istedim. Klan savaşları yapıyor mu? Ya da özetlerine bakmak için falan gitmek istedim. Gitmek istiyorum ama dolu. 50 kişi olduğu için. Boş yer yok zaten. Bir de büyük ihtimal efsane ligdekileri alıyorlar. O açıdan da bunun özetlerini aslında görmek istiyorum. Merakım da var açıkçası. Şimdi bir tane daha göndermiştin. Hemen Fenerbahçe geldi. Fenerbahçe bu. Dur.
Yok abi ben bir daha yollayayım o zaman. Aynı düzenle.
Yolla. Bakalım bu kaçıncı seviye köy. 9, bir tane daha varmış ama sen gönder. Evet. Yine aynı köymüş bu. Tamam. O zaman bunu farklı bir yerden saldırayım. 3 hava savunması burada zaten.
Tamam abi.
Bir tane olan yerden saldıracağım ama orası sıkıntılı olur ya. Bir tane buradan saldırsak çok sıkıntılı olur. Ya burada ilk başta atamadığım şeyler var. Problemler var. Şöyle hıp hızlı nasıl yapabiliriz? Hıp hızlı nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Tamam. 1, 2 hemen attıktan sonra hemen hızlı bakalım. Lan ne kadar zor bu kardeşim. Tamam.
<laughs>
Attık. Ve şöyle şöyle yapalım. Hemen hızlı hızlı. Şuradan da bir tane. Şuraya da bir tane.
Arkayı doldurma yapalım ve şu duvar kırıcılarla içeri gir abi, içeri gir.
Büyük koruyucu biraz geride kaldı abi ya.
Aslında o balonun arkasında olması gerekiyor. Burada şunu bir de dolduralım.
Duvarcılar ta nereye yıktı abi?
Bak şimdi bir şey yapacağım. Şunu izleyin bak. Buradan şunu atacağım. Elime bir tane dondurma var ya, bak şimdi. Burayı donduracağım abi.
Oba.
Bakalım bu sefer kral ve kraliçe ve büyük koruyucuyu canına hiç dokunmadan alabilecek miyim? Bir de onun denemişi yapmış olabilirim. Şunu fark edeceğiz sevgili dostlar. Mesela her saldırı nasıl farklılığı görebiliyoruz değil mi?
Aynen abi.
Hani kral kraliçe ilk etapta saldırdığım zaman da çok farklı. Şimdi saldırdığım zaman da daha farklı. Mesela orada kraliçenin biraz canı gitmişti. Şimdi hiç kral ve kraliçenin büyük koruyucunun canı hiç gitmedi. Ama şu an itibaren gidebilir gibi geliyor ama dur bakalım.
XY duruyor abi hala, o biraz problem yaratabilir.
Aynen. Büyük ihtimal o problem yaratır diye düşünüyorum. Onu da büyük ihtimal alacak. Aynı mantığa mı gidecek? Yine aynı yere takıldı, fark ettin mi?
<laughs> Aynen abi.
Yine aynı yere takıldı bu sefer hiç. Abi duvar kırma mantığı. Burayı kırıyordu, vazgeçti. Şimdi gitti öbür tarafa.
Abi ben diyorum bak, ciddi söylüyorum. Beyni eksik bu kraliçenin.
Ama kral da aynısını yaptı. Kırdı burayı, orayı vazgeçti. Şimdi gitti öbür tarafa kırmaya başladı.
Yapamamışlar abi, bunların beyinlerini eksik yapmışlar. Ben hep diyorum.
Ya ama şey var galiba. Odaklan. Bunların kendi ana çizgisi var. Kralın kraliçenin. Hangisi daha yakınsa odakla ona kaçıyor galiba. Öyle diye düşünüyorum. Tamam sevgili dostlar, şimdi şey yapalım. Erdemciğim normal bir saldırı yapalım. Yani normal bir köye saldırı yapalım.
Tamam abi.
Ondan sonra videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Ama fark ettim, ikisi de aynı mantık saldırısı oldu. Ama belki tabletten saldırı yapsam işte, hani Klan Kalesi'nden atacağım asker.
Daha kolay ilerlerdi.
Mesela bir tane kullandığım dondurmayı biraz daha iyi kullanabilirdim aslında. Belki orada da şey var.
Oluyor ya abi. Sallarda ufak tefek hatalar bile yani kötü sonuçta doğurabiliyor ve ufak tefek yaptığın güzel bir olay savaşı tamamen kurtarabiliyor. Biraz dikkat gerekiyor aslında. Bir de dediğin gibi tablet olsa daha rahat ederdin. Bilgisayar sıkıntı.
Gözüme bir tane köy kestirdim ama bir denemek istiyorum açıkçası buraya. Bakalım ne olacak. Tam kare gibi geliyor. Zaten bilgisayarda atmak da zaten sorun olduğu için. Bunu en kısa zaman çözmem lazım dostlar. Böyle bir şey olmuyor. Çünkü içerik çekmek istiyorum. Bunu da mazeret olarak görmek de istemiyorum açıkçası ama yapacak bir şey yok.
Şeyi atamadık ya abi, bak buradan şunu şöyle atalım. Şurayı da bir öfke, bir öfke de şuraya, bir büyük koruyucu kullan, hemen şurayı hemen bir dolduralım. Duvar kırıcı yapamadık. Duvar kırıcı başına atsaydık çok güzel olacaktı. Mesela içerideki gövdede zaten hava savunması itiyor ya. İterken zaten ana binaya gidiyor. Bazen köy binasına gidiyor. Köy binasını almış da oluyor. Burada benim yapamadığım bir tane var. Büyük koruyucuyu kullanamamak. Hani büyük koruyucuyu hakikaten kullanmam gerekiyor. Büyük koruyucu mesela balonun arkasında olması gerekiyor. Balonun arkasını ben zaten büyük koruyucu atmam gerekiyor. Ve büyük koruyucu da atamadığım zaman da böyle bir sorunla karşı karşıya kalabiliyorum. Bir de Klan Kalesi'nde bende ne vardı? Balon mu vardı? Tamam. O da. Ya da böyle bir şey yapmamız gerekiyor. Ya da şöyle de olabilir. Bir tane hava savunmasını indireceksin. Klan Kalesi'nden bir tane golem alacaksın. Onunla Kral Kraliçeyle bir hava savunmasını indirip farklı bir yerden saldırma yapılabilir diye düşünüyorum. Mesela ben Erdem buraya saldırıyorum ya. Bak atıcılara saldırsam, madencilere, bak madencide üçleme %89, %99 da diyebilirim. Yani %89 diyorum ama %99 kesinlikle ben madencilerle buraya üçlerim. Atıcılar da keza aynı üçlenebiliyor ama yani biraz da şey olması gerekiyor Erdem, sen söyle.
Aynen.
Atıcılarda hani
El alışkanlığı var.
yok, lavtazı kullanım şekli biraz çok farklı. Hani kullanım şekli çok farklı. Mesela burada takılmam.
İnce çizgi üzerinde değil mi abi?
Bak elimde bir tane barbar kaldı. Bunu da atamamışız mesela. Bunu da şöyle atalım. Büyücü onu bir zonklasın valla. Tamam. Aynen güzel bir zonklama yaptı. İyi oldu. Bu arada bonus falan aldık ya. Bir de şey yaptım ben sevgili dostlar. XL'lerini bitirdim. Bu arada XL'leri bitti. Ondan sonra hava savunmasına, pardon, havan toplarına ve gizli Tesla'ya iki tane gizli Tesla'yı vurdum. Bir tane de havan topuna vurdum. Yarın bir tane inşaatçı boşa çıkacak. Ganimet lazım. Altın lazım açıkçası. O açıdan da gem aldım yine. Hızlı bir gem alayım çünkü hızlandırma yapıyorum. Biraz balonla lavtazı saldırısı yapıyorum. Yani biraz da elim alışsın, ısınsın diye. Tabletten biraz daha farklı oluyor açıkçası. Onu da görmüş olduk. Evet Erdemciğim, konuk olduğun için teşekkür ederim. Keyifliydi, güzeldi.
Ric- Aynen abicim, rica ederim.
Denemiş olduk 4. seviye lavtazıyı.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Rica ederim. Sevgili dostlar, Erdem'in kanalı şeylerde, kartlarda görebilirsiniz sevgili dostlar. Mutlaka bir bakmanızı isterim. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.